Kadir kolay gelsin.
Sağ olun şefim.
Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Hiçbir fikir sahibi olamıyorum.
Şefim çok güzel bir sebze sote yapacağım şimdi.
Sebze sote.
Evet ama bir de 4 peynirli bir kızarmış tortellini yapacağım.
4 peynirli kızarmış tortellini.
Evet şef.
Şeftali nerede?
Şeftali sebzenin içinde ana kahraman şef. Zaten sebzeyle beraber tortellileri karışık sunmayı düşündük.
Bu mu tortellini?
Hamur şef o şu anda. Onu da tortelliniye çevireceğiz inşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Bakalım hamurun sana ne diyor? Var mı bir hamurun bir şey diyor mu?
Bence kuruyorum diyor olabilir şef. Elimi hızlı tutmam lazım o yüzden.
Evet.
Ondan sonra hemen gireceğim ona.
Tortellini hamurunda neye dikkat etmen lazım?
Yumuşaklığını olabilir mi şefim?
Aksine.
Daha sert.
Şimdi ne kadar yumuşak olursa, suyun içinde haşlanırsa o kadar kendini bırakır.
O kadar çok açılacak.
Ne kadar gövdeli olursa, hamurunda sadece un mu kullandın?
Evet şefim.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkürler şef. Sağ olun.
Şimdi bak, kullandığın mantarın canı yok.
Evet.
Doğru mu? Şeftali de zaten canı yok.
Evet.
Sen daha tavukla başlamadan en canı olmayanları yapıyorsun.
Şef şu mantarı yaptım. Şimdi açacağım ya tavuğumu.
<laughs> Evet.
Hani istiridye zaten sulu mantar. O direkt öldü. Soğanımı ilk attım zaten. Şeylerim de bir tık yumuşak zaten. Yumuşaktı.
Peki.
İşte açacağım, saracağım, haşlayacağım.
Hakimim, olaya hakimim diyorsun.
Evet. Yapacağım, güzel bir tabak çıkaracağım.
Peki, peki, peki. Dilan sende ne var?
Ben de şeftalili crumble yapacağım şefim size. Şimdi şeftaliyi tarçın ve şekerle birazcık hani öldürmeye çalışıyorum.
Şeftali crumble yapacağım.
Hemen, evet, şimdi hani bisküvimi hemen yapmaya çalışıyorum. Öyle bir tabanı, aynen şimdi.
Bu mu? Bu taban mı?
Yok, taban değil henüz, daha olmadı.
Ha.
Başlangıç yumurta sarısını hemen şekerle öldürmeye çalışıyorum iyice eritmeye.
Tamam, taban nerede?
Efendim?
Taban?
Yok, tabanı yapıyorum daha şu an.
Ha, yapıyorsun.
Ha, yapıyorum aynen. Şu an daha yapacağım. Buraya akıtacağım şimdi o yüzden.
Ha, peki tamam.
Yok.
Ha, bu mu taban olacak?
Yok.
Gerçekten ben hiçbir şey anlamadım. Sen devam et ya, anlat anlat.
Şimdi hayır, un katacağım. Aynen, un katacağım şefim.
Ha, un katacaksın.
Aynen un katacağım.
Ha, peki.
Şimdi şekeri eritmeye çalışıyorum yumurta sarısıyla.
Çok güzel yapıyorsun.
Şeftaliyi de tarçınla birlikte şimdi bir öldürmeye çalışıyorum. Birazdan su ekleyeceğim.
Şeftaliyi tarçınla beraber öldürürken bizi zehirleme ama.
Tarçın ve şeker. Yok yok tamam, birazdan su ekleyeceğim zaten, merak etmeyin. Hiç hiç merak etmeyin, her şey yolunda, güzel olacak, merak etmeyin.
Ya bak şunun tadına bir.
Abi olmamış o. Elinle yoğur onu iyice ya.
Tamam.
Olmamış ki o. Elinle yoğur abi iyice.
Tamam. Okey.
Güvendiğimiz üç şey var şef. Benim en azından takım arkadaşlarımla güvendiğim. Bir kere bayağı zekiyiz. Yani bunun mütevazilik yapılacak bir kısmı yok yani. Hani bayağı zeki olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, mutfak zekamız biraz ben de iyi olduğunu düşünüyorum.
Yüksek. Adaptasyonumuz çok kuvvetli. Ki
Sizin bir de avantajınız neydi biliyor musunuz bence bu hafta?
tek markete gitmek.
En önde yarıştınız ya. O hengamenin içinde değildiniz.
Bence de.
Evet, evet.
Şu an onu anladık zaten
Evet.
Biz direkt böyle kapatıp kendimizi şey
şef.
Yani sırf önünüzde biz var.
yaptık.
Orada yandan bir şey diyor, arkandaki bir şey diyor, orada bir şey diyor.
Doğru. Yani
Bize ses gelmiyordu zaten. Direkt konsantre olduk.
Evet.
kim dedi onu hatırlamıyorum. Bu salça koyanlardan bir tanesi etrafta hani herkes salça koyuyor diye görmüş.
Görmüş.
O da koymuş.
İşte.
Ya ben görsem de koymazdım muhtemelen ama
Biz bir de etrafımıza çok bakmadık ki zaten.
Bu arada bizi de salça koymakla itham ettiler.
hayır, ben de salça yoktu.
Ben de katiyen reddettim.
Bu masa geçen sefer lidersizlikten kaybetti.
Güzel bir şey söyleyeyim. Evet.
Tamam. Şu anda bu masanın bir lideri var mı?
He.
Arzu abla.
Arzu abla. Furkan direkt mi?
Abla.
Evet.
Direkt abla.
Abla deme, abla deme.
Abla.
Arzu.
Bir şey söyleyeceğim. Kızıyor musun sana abla denmesine?
Efendim. Evet, ben gencim daha.
Bence de.
<laughs>
Oo bak bak Çağlar'a bak bak. Bak bak Çağlar'a bak bak. Ya siz bakmayın canım. İzleyiciler baksın. Karşınızda Çağlar. Ameliyatta.
Şefim eşit yaymaya çalışıyorum yoksa bir taraf ince olacak, bir taraf kalın olacak.
Evet. Olsun. Hala vaktin var. Güzelce yaparsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.